Acilen gidip kızı bulmamız lazım. Bir anne ve bir babası bize güveniyor. Ve bir kızın hayatı daha büyük bir kız arıyoruz.
Daha büyük. Hayır, sen daha büyük şeyler laflar et.
Allah'ım nasıl bir kız o ya? İnanılmaz bir şey.
Sarp'ın boğazından bahset. Arkadaşım boğazından bir şey.
Hadi, hadi gidelim buna inan. Hadi yürü.
Evet.
Oğlum kıpırdamıyor ki bu.
Onunla gidemezsiniz.
Niye bindik o zaman buna?
Ee, şeyle k- k- şeyle gideceksiniz. Kayaklarla gideceksiniz.
E buna niye bindik?
E o kayağa gitmek için. Arkadaşım onun yanına al, o aşağı gitmek için. Kayaklar yukarı gitmek için.
Oğlum biz belamıza mı susadık ya? Bir...
Kayaklara binsene.
Ya binelim de kayakların binilecek yeri yok ki.
Nasıl yok?
Al buraya raf koyarız. Ya delik açmışlar.
Koy ayağını. Sarp öyle gider mi? Onun sopalarını kara sokup kendini ittireceksin.
Ya bunu tutamıyorum ki ben. Aa durdu. Allah yardım.
Ya kutunun içine bak, orada cırt cırtlar var. Onlarla bağla kendini oraya ip miple.
Ya hadi onlar yirmi beş dakika kaybetmeyelim.
Hadi o zaman üç, iki, bir. Çok hızlı gidiyorsunuz. Giderken ağzınıza rüzgar giriyor. Sen Sarp'la konuşmaya çalışıyorsun.
Ben geri dönüyorum.
Dönme! Sarp konuşmadan ağzına rüzgar nereden giriyor?
Sarp ters gidiyor olabilir. <laughs> Belki de çıkış noktası ağzıdır.
Evet, üç, iki, bir. Gazlayın. Giderken hızlı arkadaşım. Orada dağa çıkınca ne yiyeceğinizi konuşun. Ama sen...
Boku yiyeceğiz daha çıkınca. Daha burada bu haldeyiz.
Arkadaşım söyle ona motive etmek için. Orada sana kuru fasulye yapacağım de.
Evet. Sen gazın kralını orada gör.
Arkadaşım. Çocuğa sana kuru fasulye yapacağım derken ağzına rüzgar girer, bunu söyleyemezsin. Söylemeye çalış.
Bu viraj çok kötüydü.
Evet, söylemeye çalış.
Ben şu an hiçbir şey görmüyorum zaten. Seyirci hala burada mı?
Niye gözlük taktın?
Ama öyle kay ağzıma, ağzımı koruyamıyorum, gözümü koruyayım.
Niye?
Niye diyorsun ya? Aa, dünya.
Arkadaşım, gözüne de rüzgar girsin, ağzına da rüzgar girsin. Tamam, üç, iki, bir. Seyirci yap rüzgarı. Rüzgar gelir seyirci. Anlat. Ne diyor Sarp?
Bilmiyorum ama hoşuna gitmiş olabilir. Çünkü şu an ben de anlattığımdan tedirgin oldum yani. Oğlum benim başım döndü çok fena.
Niye? Rüzgar girdiği için olabilir.
Sen yapsana bir iki dakika diye.
Tamam. Şimdi rüzgarı kesmek için ne yapacaksınız?
Böyle yaparım.
Hayır, öyle kesemezsin rüzgarı. Ne yapacaksın? Kafanla bir sağ bir sol rüzgarı şey yapacaksın.
Rüzgarı gene kesmemiş oluyorum. Rüzgardan sıyrılmış oluyorum.
Ha, sıyrılıyorsun işte. Geliyor, görüyorsun rüzgarın nereden geldiğini. Bir sağ bir sol.
Kurban oldum.
Kayakçılar niye slalom yaparak gidiyorlar? Rüzgardan kaçmak.
Hayır, öyle bir dal var çünkü.
Nasıl bir dal?
Düz kayak var, yürüme var, slalom var.
Ulan düzü varken niye slalom yapsın adam? Rüzgardan kaçmak için yapıyor.
Aa. Ya kışın arabaya bineceğim. Niye üstü açık araba yapıyorlar? E yazın açarsın.
Arkadaşım, düz kaymak varken insanlar niye slalom yapsın?
Canım. Enişte. Şimdi böyle biniyorsun. Böyle bayraklar koyuyorlar.
Evet.
Diyor ki bir ona dokunacaksın, bir ona dokunacaksın.
Niye dokunuyorsun? Dümdüz in aşağı. Sen olayı anlamamışsın. O bayraklar rüzgar yönünü gösteriyor. Rüzgara değmeden inmek için yapıyor onu.
Evet.
Anladın mı?
Şimdi anladım. Ben de anlamsız geliyordu bana da. Ya niye böyle böyle yapıyor? Arkadakine kuyruk sallıyor. Sen de gelsen. Saçma. Dünyanın gözü önünde. Bir de bunun olimpiyatı var. Haydi.
Üç, iki, bir.
Varız.
Dağa doğru son sürat kayarak çıkıyorsunuz.
Çıkamayız. Bununla çıkamayız. Bu aşağı.
Çıkarsın.
Şunu bana saplar mısın?
Arkadaşım.
Sen böyle tut, ben oturacağım.
Arkadaşım. Evet, üç, iki, bir. Gazlıyorsunuz. E, gazlarken de bağırıyorsun. Kızın ismini söyle.
İşte onu öğrenmedik ya.
Neyi öğrenmedin?
Kızım!
Öğrendin ya Büşra.
Yok. Ha, kızın ismi Büşra. Evet, tamam.
Evet, bağırıyorsun.
Tamam.
Bu tarafa Büş, bu tarafa Ra, slalom yaparak.
Niye slaloma gerek duyduk ki ya?
Sana ne? O da bir...
Hani slalom saçma bir şeydi?
Ama işte insan beyni alıştı ona. Kayarken slalom yapmadığın zaman niye yapmıyor bu adam oluyor.
Değil mi? Değil mi? Evet.
Evet. üç, iki, bir. Sarp sen ne diyorsun?
Büşra.
Evet. üç, iki, bir. Buyurun.
Büşra! Büşra!
Hayır. Büş, fış, fış, ra. Evet.
Anladım. Araya tire koymuş. Demek ki daha önce ismi alındıysa.
Kimin ismi alındıysa. Kestik, bir durun ya. Seyirci.
Hocam, hocam Barış'a bir şey söyler misiniz ya?
İyice içine...
Hep bir...
Ulan kameramanlar gülüyor, seyirci gülüyor. Ben nasıl yapacağım filmi?
Evet ya, Büşra kayıp, herkes gülüyor. Olacak şey değil hocam.
Bravo, ağzını yiyeyim. Üç, iki, bir. Yallah.
Büş! Fış! Ra! Büş! Ra!
Büşra ses ver.
Büş! Ra! Büş!
Buradayım.
Ra! Bü! Ra! Bü! Bu kadar.
Yes.
Kes.
Daha daha çok var mı?
Kes.
Bu kar hayatı beni çok değiştirdi.
Vallahi bırakacağım, işi bırakacağım, yemin ederim ya.
Hayırlısı olsun. Allah gecinden.
Arkadaşım. Slalom, büş, ra, büş, fış, fış, ra, fış, fış derken o sırada Büşra sen ne yapıyorsun?
Buradayım diyorum.
Ne?
Buradayım.
Ha, buradayım deyince bulunuyorsan sabahtan beri niye demiyorsun?
Ama nerede bağırıyor buradayım diye biz onu bilmiyoruz ki hocam.
Ayağın kırık Büşra.
Kırık.
Ona göre bağır.
Aa!
Galiba ayağı kırık.
Evet arkadaşım.
Ayağım.
Nasıl bir tecrübeyse.
Arkadaşım son sürat kayıyorsunuz. Kayarken bir de ne görüyorsun?
D V D kapağı olmuşum.
Hayır! <laughs> Bir de ne görüyorsun?
Ha? Tutar mı? Yani.
Arkadaşım.
Canım.
Bir de ne görüyorsun?
Bir de ne göreyim? Ha bir de ne görüyorsun?
Ne görüyorsun?
Bir de ne görüyorsun?
Bir de ne görüyorsun?
Bir de ne görüyorsun?
Müzisyen kalk ayağa, gel önlerine.
İşte slalomun kralı.
Sen bir canlısın müzisyen. Tamam. Ne olduğunu söylemiyorum, herkes anladı. Arkadaşım, evet sen giderken büş, fış fış, ra, fış fış, büş, fış fış, ra, fış fış. Sarp sen de orada fış fışsın sadece, tamam mı?
Ha.
Ben fış fış yapmıyor muyum?
Evet, o sırada o sırada bir canlı görüyorsunuz. Sarp sen o canlıyı bağırıyorsun, tamam mı? Arkadaşım bize doğru geliyor, çarpacağız diye slalomla biriniz sağından biriniz solundan geçiyorsunuz. Üç, iki, bir, ver müziği.
Büş.
De.
Geri dön.
Ne oldu?
Geri dönüyoruz. Yan, yanlış kaydık.
Hayır. Hayır. Kay. Başla.
Büş.
Fış, fış.
Ra. Büş.
Fış, fış.
Ra. Büş.
Sarp gör. Gör.
Aa, penguen.
Lan!
O nasıl bir ifade öyle?
Arkadaşım ben bir şey demiyorum artık, sen bir şey de.
Çok doğru söyledin.
Neyi doğru söyledi?
Demek ki çok uzun zamandır gidiyoruz yani.
Lan dağ başında penguen olur mu?
Nerede olur? Kafeteryada mı? Karlarla kaplı bir zirvedeyiz şu an. Olabilir.
Ya saçmalama.
Belki devre mülkleri var burada.
O başka bir canlı. Ne olabilir Sarp?
Başka bir canlı.
Başka bir penguen.
Ne?
Diğer penguen eşi.
Hadi fış fış gör canlıyı, söyle arkadaşımı uyar. Ona çarpmamak için birbirinizi ittiriyorsunuz.
Ne oğlum o?
Canlı.
He?
Ayı ulan ayı.
Ha.
Üç, iki, bir.
Büş.
Söyle Sarp.
Fış, fış.
Ra. Büş.
Fış, fış.
Söyle.
Ah, ayı.
Büş. Boş ver. Ra.
Arkadaşım.
Artık kaptırmışız. Kimse bizi durduramaz.
Arkadaşım.
Bak yolda giderken çadır kuruyoruz.
Arkadaşım.
Kampa hazırlık.
Arkadaşım.
Canım.
Bak bunu arkanı döndürüp yaptırırım. Trend topik olursun. Yapma. Sen ayı diyorsun. E, kucağına atlıyorsun arkadaşımın. Tamam. Onun kayaklarına atlıyorsun. Onun kayağında gidiyorsun.
Gel gel.
Çocuk ona girerse nasıl hesabını vereceksin?
Ben bir şey olmaz akraba ya. Ben anlatırım. Yenge vallahi böyle oldu. Dikkatsiz yani.
Üç, iki, bir. Ayıdan alıyoruz. Ra'dasın arkadaşım. Ver Ra'yı.
Ra!
Ayı!
Nerede?
Orada.
Ver kucağına alma. Önüne al.